Galatasaray'a gelmeyi reddeden Marcin Bulka'nın transferi bir tür labirentin içine düştü. Sözleşmesi bir yıl içinde sona erecek olan Polonyalı kalecinin bu yaz Nice'ten ayrılması bekleniyor. Ancak şimdilik ayrılışı ertelenmiş görünüyor. Eski PSG kalecisiyle görüşmelere başlayan Galatasaray ve Premier Lig'e yükselen Leeds'in ardından son saatlerde başka bir kulüpte görüşmelere dahil oldu. Premier Lig için yanıyor bombacı Fabrizio Romano'ya göre, bu sezon Premier Lig'e yükselen Sunderland'da Bulka için topa girdi. Teknik direktör Regis Le Bris'in liderliğindeki iddialı projesinin bir parçası olarak Sunderland, Bulka transferi için Nice ile görüşmelere başladı. Bulka'nın Galatasaray'ı reddetmesinin en önemli nedeni, Premier Lig'de oynama hayali. Polonyalı kaleci Şampiyonlar Ligi gerçekliğine ve kendisini isteyen Leeds ya da Sunderland gibi takımların Championship'e düşme potansiyellerine rağmen İngiltere'ye gitme fikrinden bir türlü kendini alamıyor.